Hepimizin bildiği gibi bu yıl e, kuraklık bir kurak kış kurağı yaşadık. Yazın yağmurlar yaz bitkilerinde ne kadar etkili oldu hepinizin gördüğü gibi bu ayçiçek tarlası şu anda biçilmeyecek durumda. Bundan sonra yağış da olsa artık bu olay bitmiştir. Bizim sıkıntılarımız çiftçi olarak çok büyük. Girdi fiyatlarımız malum eksiksiz hepsi yapıldı. Bize devletten, sayın büyüklerimizden, sayın yetkililerden biz çiftçiyle alakalı, yoksa bu çiftçi şu anda çok zor durumda. Bunlara derhal bir önlem alınması lazım. Malumunuz bizim şu anda bitmek üzere olan buğday sezonumuz bölge bölge yağış olan bölgelerde verimler normal. Ama yağış alınmayan bölgelerde buğdayda da sıkıntımız var. Biz gerçekten çok zor durumdayız. Bunu, bu çiftçinin borçlarının ertelenmesi lazım. Yoksa önümüzdeki sezon tarlasına girip ekemeyecek durumda olan arkadaşlarımız çok. Ben buradan herkese duyarlı olmaya çağırıyorum.
Vallahi bölgemizin <clears throat> jeolojik durumu yeraltı ve yerüstü su bakımından fakir bir bölge. Bu sene yağışların da az olması sebebiyle böyle bir kuraklık yaşıyoruz. Tarlamıza biçer döver girmeyecek tarlalar çok. Yani yüzde altmışına yetmişine biçer döver bile girmeyecek derecede <clears throat> bir yoğun kuraklık var. Artı bunun yanında ilk Muratlı Hanoğlu köyünde görülen çekirge belası bizim köyümüzde de görüldü iki gün önce. Bu Muratlı yoluyla Yenişehir Mezarlığı arasındaki bölgede çok yoğunluklu bir çekirge, çekirge var. Bu da işin ayrı ikinci bir belası diyelim biz çiftçiler için. Dolayısıyla çiftçiler bu kış çok zorlu bir kış geçirecek.
Öyle ki buğdaylarda da verim düşüklüğü bu bölge için çok fazla. Geçen senenin yarısı gibi. Yani bu konuda tabii devletimizin bir şeyler yapmasını beklentisi içerisinde vatandaşlarımız, en azından kredi borçlarının ertelenmesi, afet bölgesi ilan edilmesi gibi biraz rahatlatacaktır. Çok değil ama belki böyle yaşamaya alışacağız bu iklim değişikliğinden dolayı. Trakya çiftçisi özellikle Merkez Süleymanpaşa gerçekten çok sıkıntıda. Yani burada devletimizin bir şekilde el atıp bir şeyler yapmasını bekliyoruz çiftçiler olarak.
İşte halimiz ortada, bitkilerimizin durumu ortada. Biz çiftçiler olarak ve sivil toplum kuruluşları olarak bugün sizlere bunu bir anlatmak istedik. Basın duyurumuzu açıklamak istedik. Sağ olsun vekillerimiz de burada bize destek çıktılar. Ben e, bu işin siyasi olarak değil de hem devlet ve diğer partiler olarak da çözülmesini istiyorum. E, Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlığımızdan bu olaya müdahale edilmesini istiyoruz. E, ortada yani durum ortada. yüz kilo, elli kilo çiçek biçemeyeceğiz. Trakya'da, Tekirdağ çok önemli bir noktada yani ayçiçek üretim açısından. Bu üretim bu sene maalesef olmayacak. Zaten ülkemizin yağ açığı var. Bu yağ açığını gidermek için de elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz ama maalesef bu sene durum bu şekilde. Buğdaydan da kuraklık e, durumları çok kötü. dört yüz kilolar, üç yüz elli kilolar. Çiftçilerimiz çok mağdur. E, hem Tarsim'den hem devletimizden hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan kuraklık fonundan bunu afet bölgesi ilan edilip e, bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Evet, bugün tarlaları geziyoruz çiftçilerimizle, odalarımızla beraber. Ama maalesef Tekirdağ ve Trakya'nın çiftçisinin durumu çok kötü. Tarlalar kavrulmuş durumda. Ayçiçek ürünü olmayacak gibi. Tabii bu ayçiçek yağını da etkileyecektir. Emin olun. Bu çiftçimize destek olmamız gerekiyor. Sadece ayçiçekte değil, buğdayda da aynı sorun var. T M O halen onlara randevu vermiyor, alım yapmıyor. İstediğine kota koymuş, istediği kotadan alabiliyor. Çiftçileri istediği çiftçiye daha düşük fiyat, istediğine daha iyi bir fiyat verebiliyor. Çiftçiler arasında da ayrımı gerçekleştirmiş oluyor. Bunu çiftçilerden duyuyorum. Üzgünüm. Tekirdağ ve Trakya adına üzgünüm. Bizi dışlamış durumdalar. En büyük üretici yer Trakya'dır, en büyük üretim yeri. Ama maalesef ki Trakya çiftçisi yok sayılıyor. Ve ben Trakya çiftçisine ve özellikle şehrimdeki çiftçilere destek olunmasını talep ediyorum hükümetten.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Trakya'ya geçen yıl çayır tırtılı Sarmış ayçiçeklerini. Birçok bölgede çiftçilerimiz çayır tırtılından zarar gördüler. O zaman da çıktık geçen yıl durumu ifade ettik. Ama gelinen noktada vatandaşımız, o çiftçilerimiz mağduriyetlere giderilmedi. Gitti Tarım İlçe Tarım İl Müdürlükleri kontrollerini yaptılar. Raporlarını gönderdiler Ankara'ya ama çiftçimiz ödeme yapılacak mı diye sorduk. Hepsi yattı uyudu. Geçen yıl çiftçimiz zaten ayçiçek üreticimiz zarar görmüştü. Şimdi yine geçtiğimiz hafta Muratlı bölgesinde yine ayçiçeklerde çekirge zararlısı vardı. Yeni yeni ilaçlama başladı. İnşallah en kısa zamanda bunun önüne geçeriz. Ama önemlisi, çekirgeden de önemlisi işte Karaevli bölgesindeyiz. Az ileride taban arazisinin yüksek suyun olduğu bölgeye baktığınız zaman ayçiçeklerin durumuna bir de kurak arazide ekilen ayçiçeklerin durumuna bakın. Boy altmış yetmiş santim. Kökler gelişmesi gerekirken, derin inmesi gerekirken işte olan kök bu. Bu kökle bu bitkinin hiçbir şey yapma şansı yok. Günün sıcaklığı otuz beş kırk derece ve bu bitki susuzluktan dolayı ölüme gidiyor. Ölüme gitme sebebi işte nereden anlıyoruz? Çiçek yapmış, tablo oluşturmuş. Tablo, bu çiçek tablosu nerede işe yarar bilir misiniz değerli arkadaşlar? Sadece süs bitkisi yapan çiçekçilerde işe yarar. Bu aranjmanların içerisine ayçiçek ürününü, bitkisini montaj yapıyorlar. Aranjman içerisinde bu iş yapar. Yani bu tarladan çiftçinin bir çerdever sök, sokarak ürün alma şansı yok. İşte tablo burada. Bu tablo ne verim verecek ben merak ediyorum. Yine aynı şekilde kuraklıktan dolayı bitki tablosu daha kurumuş. Şimdi buradan sesleniyorum. Gelin hep beraber Trakya'yı afet bölgesi yapalım. Kuraklığa çözüm bulalım. Çiftçimiz işte perişan. Hepsi düşünüyor kara kara. Borçları var. Geçen yıldan darbe yediler. Bu yılda bu üstüne tekrar kuraklıkla beraber darbe yerlerse bu işin içinden çıkma şansları yok. Aynı şekilde hala daha dışarıdan ayçiçek geliyor. Ben geçen hafta da ifade ettim. Ya geçmişte görmediğimi şimdi Tekirdağ'da bir özel lisanslı depoda görüyorum. Ukrayna'dan Moldovya, Rus plakalı, Polonya plakalı damperli tırlarla ayçiçek gelip lisanslı depoya boşaltılıyor. Hasat yapacak çiftçi perişan ama çiftçisini düşünen bir iktidar yok. Aynı şekilde buğdayda da problemimiz var. Buğdayda da yer yer kuraklıktan dolayı verim kayıpları aldı başına gitti. O yetmemiş gibi bir de randevulu sistem çıktı başımıza. Randevulu sistem almak için çiftçiler birbirlerinin üzerine çıkıyorlar, birbirine araya torpil koymaya çalışıyorlar. Ama nafile.
Geçmişte de bugün de hastanelerde randevulu sistem için mücadele eden vatandaşlarımız şimdi T M O'dan randevu almak için mücadele veriyorlar. Hani T M O ofis çiftçinin kara gün dostuydu? Ben buradan soruyorum. Kimin kara gün dostu? Rus, Ukrayna çiftçisinin mi yoksa bu çiftçilerimizin mi kara gün dostu olması gerekiyor? İşte geldiğimiz nokta bu. Tekirdağ Limanı buraya beş altı kilometre mesafede. Geçtiğimiz hafta içerisinde iki tane gemi boşalıyor. Biri Goza, biri de e, Punk gemisi. İki tane yabancı Ukrayna band, Rus bandralı gemi buğday boşaltıyor. Çiftçiler ise T M O'ya buğday veremiyor. Yine aynı şekilde ayçiçek hasadı yaklaşıyor. İşte hasat yapılacak bitki bu. Bu bitkiden bu vatandaşlar ne biçer merak ediyorum. Onun için Tarım Bakanı'nı buradan uyarıyorum ve yetkilileri uyarıyorum. Tekirdağ'ın diğer milletvekillerini de uyarıyoruz. Biz üç Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak biz hazırız. Trakya'yı afet bölgesi yapalım ve çiftçilerimizin nefes almasını sağlayalım diyorum. Bir an evvel Ziraat Bankası'na, Tarım Kredi Kooperatiflerine, Trakya Birliği olan borçlarını yapılandıralım. Sıfır faizli öteleyelim. O da yetmez. Yine tarımsal sigortadan kuraklıkla ilgili bu zararın tanzim edilmesi lazım ki bu insanlar nefes alsınlar. Geçmişte şu vardı. Çiftçide para varsa çarşıda, esnafta para vardı. Hasat döneminde e, ürünü satar, gider çocuğunu kızını evlendirir, ev alır, mobilyasını alır ve esnaf nefes alırdı. Şimdi çiftçide para yok, esnafta da para yok. Onun için çiftçinin sesine kulak verelim. Bir an evvel Trakya'yı bu dertten kurtaralım diyorum. İnşallah bizim sesimizi duyarlar ve çiftçimize ilaç olurlar diyorum.